Evrenin sonsuz sessizliğinde sayısız frekans titreşir. Bazıları yıldızların şarkısıdır, bazıları ise uzak galaksilerin fısıltısı. Ama bir frekans var ki binlerce yıldır kayıp. İnsanlığın kendi geçmişinin, kökeninin ve unutturulan hakikatinin frekansı. Kayıp Frekans'a hoş geldiniz. Bugün bu kayıp sinyalin peşine düşecek ve medeniyetin şafağında, Mezopotamya'nın bereketli topraklarında yankılanan bir sırrı aralayacağız. Sümerler ve onların göklerden gelen tanrıları Anunnakiler. Bildiğimiz tarih bize medeniyetin yavaş ve sancılı bir evrimle ortaya çıktığını söyler. Mağara duvarlarına çizilen basit resimlerden, karmaşık metropoller kuran toplumlara uzanan binlerce yıllık bir gelişim. Ama bu anlatıda bir şeyler eksik, bir anomali var. Günümüzden yaklaşık 6000 yıl önce Dicle ve Fırat nehirleri arasında tarihin akışını sonsuza dek değiştirecek bir halk ortaya çıktı. Sümerler. Onlar birdenbire vardılar. Sanki birileri bir düğmeye basmış gibi insanlık tarihinin en büyük sıçramalarından birini gerçekleştirdiler. Yazıyı icat ettiler, tekerleği buldular. Bugün bile kullandığımız 60'lık zaman birimini dakika ve saniye onlar geliştirdi. Gökyüzünü inanılmaz bir hassasiyetle haritalandırdılar. Gezegenlerin hareketlerini biliyor, güneş ve ay tutulmalarını önceden tahmin edebiliyorlardı. Okullar kurdular, yasalar yazdılar, bürokrasi ve vergiyi icat ettiler. Peki ama nasıl? Binlerce yıl sürmesi gereken bu bilgi birikimi nasıl oldu da bir anda ortaya çıktı? Bu sorunun cevabı onların bize bıraktığı mirasta gizli. Toprağın altından çıkarılan yüz binlerce kil tablette. Çivi yazısıyla kazınmış bu tabletler sadece ticari anlaşmaları veya günlük yaşamı anlatmıyordu. Çok daha fazlasını, çok daha derin bir hikayeyi fısıldıyorlardı. Yaratılışın, tanrıların ve insanın kökeninin hikayesini. Ve bu hikayenin merkezinde kelime anlamıyla göklerden yere inenler demek olan birileri vardı. Anunnakiler. Ana akım tarih ve arkeoloji bu metinleri mitoloji olarak etiketleyip geçiyor. Onlara göre Anunnakiler, Sümerlerin zengin hayal gücünün bir ürünü olan fırtına, su veya bereket tanrılarıydı. Ama ya bu basit bir etiketlemeden ibaretse? Ya tabletler kelimesi kelimesine yaşanmış olayları anlatıyorsa?
19. ve 20. yüzyılda Zecharia Sitchin gibi cesur araştırmacılar bu tabletleri yeniden tercüme ettiklerinde ortaya çıkan tablo şok ediciydi. Bu bir mitoloji değildi. Bu detaylı bir tarih kaydıydı. Kozmik bir kronolojiydi. Sümer tabletlerine göre Güneş sistemimizde henüz keşfetmediğimiz bir gezegen daha var. Adı Nibiru. Bu gezegen bizimkinden çok farklı, devasa ve eliptik bir yörüngeye sahip. Güneş etrafındaki bir turunu 3600 dünya yılında tamamlıyor ve yörüngesi Mars ile Jüpiter arasından geçerek derin uzaya uzanıyor. Bu gezegen Anunnakilerin ana vatanıydı. Hikaye yaklaşık 450 bin yıl önce başlıyor. Nibiru ölümcül bir tehlikeyle karşı karşıyaydı. Gezegenin atmosferi koruyucu kalkanını yitiriyor, onları uzayın ölümcül radyasyonuna karşı savunmasız bırakıyordu. Bilim insanları tek bir çözüm buldular. Gezegenin atmosferine toz halinde saf altın püskürterek yapay bir kalkan oluşturmak. Ama bir sorun vardı. Nibiru'da yeterli altın yoktu. Gözlerini Güneş sisteminin zengin kaynaklarına, özellikle de 7. gezegene, yani bizim dünyamıza çevirdiler. O zamanlar dünyaya Ki diyorlardı. Ve böylece Anunnakilerin dünya macerası başladı. Liderleri Anu'nun emriyle oğlu Enki'nin komutasındaki bir grup astronot uzay gemileriyle dünyaya indi. İniş yaptıkları yer bugünkü Basra Körfezi'ydi. İlk üslerini kurdular ve ona Eridu adını verdiler. Anlamı uzaklardaki ev. Görevleri basitti. Dünyanın zengin altın madenlerini bulmak ve bu değerli metali Nibiru'ya taşımak. İlk başlarda her şey yolundaydı. Anunnakiler Güneydoğu Afrika'daki madenlerde çalışmaya başladılar. Ancak binlerce yıl geçti. Çalışma koşulları ağırdı, dünyanın yer çekimi onlara göre fazlaydı ve bu zorlu görev rütbesiz Anunnakiler olan Igigiler için dayanılmaz bir hal almıştı. Sonunda isyan ettiler. Çalışmayı reddettiler, aletlerini yaktılar ve liderleri Enlil'in kampını kuşattılar. Anunnaki medeniyeti kendi içinde bir krizle yüzleşiyordu. Altın akışı durmuştu ve Nibiru'nun kaderi tehlikedeydi. İşte tam bu noktada projenin baş bilim insanı ve aynı zamanda isyancıların şikayetlerini anlayan Enki, dahiyane ama bir o kadar da tüyler ürpertici bir fikirle ortaya çıktı. "Yeni bir varlık yaratalım," dedi. "İlkel bir işçi. Bizim yerimize madenlerde çalışacak bir köle."
Tabletler bu anı inanılmaz bir detayla anlatır.
Enki, Afrika'da zaten var olan evrimleşmiş bir canlıyı, yani Homo erectus'u gözüne kestirmişti. Planı şuydu: bu ilkel canlının genleriyle Anunnakilerin kendi genlerini birleştirmek. Onların DNA'sını kullanarak bu yaratığı Tanrı'nın suretinde yeniden yaratmak ve ona anlayış, yani çalışma komutlarını alabilecek bir zeka vermek. Baş tıp görevlisi Ninti ya da bilinen adıyla Ninhursag'la birlikte laboratuvarlarında, yani şimdi adını verdikleri nefesin ve rüzgarın evinde bu genetik müdahaleyi gerçekleştirdiler. Bir Anunnaki erkeğinin genetik materyalini bir Homo erectus dişisinin yumurtasıyla birleştirdiler ve bu embriyoyu bir Anunnaki dişisinin rahmine yerleştirdiler. İlk denemeler başarısız oldu. Tabletler deforme olmuş kusurlu yaratıklardan bahseder. Ama sonunda başarmış gibi başardılar. Mükemmel modeli yarattılar. Ona Adamo adını verdiler. Bu İbranice'deki adam kelimesinin kökenidir ve topraktan olan anlamına gelir. Ardından dişi modeli Tiamat'ı, yani yaşamın anasını yarattılar. Bizim bildiğimiz adıyla Havva. Düşünebiliyor musunuz, binlerce yıllık dini metinlerde anlatılan insanın yaratılış hikayesi Sümer tabletlerinde bir genetik mühendislik operasyonu olarak karşımıza çıkıyor. Cennet bahçesi, Anunnakilerin botanik bahçeleri ve genetik laboratuvarlarıydı. Yasak elma ve bilgi ağacı ise belki de insanın kendi kendine üreyebilme yeteneğini kazanması, yani cinsel bilgiyi keşfetmesiydi. Anunnakiler yarattıkları bu işçilerin kontrolsüzce çoğalmasını istemiyorlardı. Ama Enki yarattığı bu varlığa sempati duyuyordu ve onlara bu bilgiyi gizlice verdi. İnsanlık, yani Lulu Amelu hızla çoğaldı ve dünyaya yayıldı. Madenlerde çalıştılar, Anunnakilere hizmet ettiler. Ancak zamanla insanlığın gürültüsü ve kalabalığı Anunnaki liderlerinden biri olan Enlil'i rahatsız etmeye başladı. Enlil disiplinli ve sert bir komutandı. İnsanlığın bu kontrolsüz büyümesini bir tehdit olarak gördü ve onları yok etmeye karar verdi. Enlil kusursuz bir silah bulmuştu. Anunnaki bilim insanları Nibiru'nun bir sonraki geçişinde devasa kütle çekiminin dünyanın yörüngesinde bir dengesizlik yaratacağını ve Antarktika'daki buz kütlelerini kaydırarak gezegen çapında dev bir tsunami'ye, yani büyük tufana neden olacağını hesaplamışlardı. Enlil bu bilgiyi diğer Anunnakilerden ve insanlıktan saklayarak doğanın işini yapmasına izin vermeye ve bu gürültülü ırkı yeryüzünden silmeye karar verdi.
Ancak insanın yaratıcısı Enki bu karara karşı çıktı. Yarattığı eserin yok olmasına göz yumamazdı. Enlil'in yeminine ihanet etmeden insanlığı uyarmanın bir yolunu bulmalıydı. Kendisine sadık bir insan olan Ziusudra'ya, Akad dilinde Utnapishtim, İbranice'de Nuh gitti. Onunla doğrudan konuşmak yerine bir kamış kulübenin duvarının arkasından konuşarak sanki duvara fısıldıyormuş gibi yaptı. Ona yaklaşan felaketi anlattı ve tüm canlılardan örnekler alarak devasa bir gemi, bir batmaz tekne inşa etmesini söyledi. Ve tufan geldi. Göklerin kapakları açıldı. Okyanuslar kabardı. Tabletler o anı dehşet içinde izleyen Anunnakilerin bile korktuğunu yazar. Kendi yarattıkları felaketten ürkerek gemilerine binip dünyanın yörüngesine çekildiler ve aşağıda sular altında kalan dünyayı izlediler. Tufan dindiğinde ve sular çekildiğinde Ziusudra'nın gemisi Ararat Dağı'na oturdu. İnsanlık Enki sayesinde kurtulmuştu. Enlil öfkeliydi ama artık yapacak bir şey yoktu. İnsanlığa bir şans daha verildi. Tufandan sonra Anunnakiler insanlığa medeniyeti yeniden hediye etmeye karar verdiler. Krallık kavramını göklerden indirdiler. İnsanlar arasından seçtikleri krallar aracılığıyla toplumları yönettiler. Onlara tarımı, astronomiyi, matematiği ve şehir kurmayı öğrettiler. Sümer, Babil, Mısır, İndus Vadisi hepsi tufan sonrası kurulan bu yeni medeniyet merkezleriydi. Peki ya sonra ne oldu? Anunnakiler neden aramızdan ayrıldı? Tabletler Anunnaki tanrılarının kendi aralarında da savaştıklarını, güç mücadelelerine girdiklerini anlatır. Enki ve Enlil'in taraftarları arasındaki çekişmeler, dünya üzerinde nükleer silahların bile kullanıldığı savaşlara yol açtı. Sina Yarımadası'nda patlatılan bu silahlar bölgeyi binlerce yıl boyunca yaşanmaz hale getirdi ve Anunnakilerin dünyadaki düzenini sarstı. Zamanla görevlerini tamamladılar ya da belki de kendi iç savaşları yüzünden gezegeni terk etmek zorunda kaldılar. Ama giderken bir söz verdiler. Bir gün geri döneceklerdi. Nibiru'nun bir sonraki geçişinde. Şimdi bir an durup düşünelim. Bu hikayeler sadece ilkel insanların hayal gücü olabilir mi? Yoksa gerçeklerin mitolojiye bürünmüş hali mi?
Mısır'ın tanrısı Ra, Yunanların Zeus'u, Romalıların Jüpiter'i, İskandinavların Odin'i. Hepsi de göklerden gelen, insanüstü güçlere sahip, ölümsüz olmayan ama çok uzun yaşayan, teknolojik aletler kullanan, Zeus'un şimşekleri, Thor'un çekici ve insanlarla ilişkiye girip melek çocuklar yapan varlıklar. Bu kadar farklı kültürün tanrı tasvirleri neden bu kadar benzer? Belki de hepsi aynı varlıkları, yani Anunnakileri farklı isimlerle anlatıyordu. Peki ya bıraktıkları izler? Peru'daki Nazca çizgileri devasa bir uzay limanının pistleri olabilir mi? Lübnan'daki Baalbek Tapınağı'nın temelinde bulunan ve her biri 1000 tondan ağır olan devasa taş blokları hangi teknolojiyle oraya taşındı? Mısır piramitlerinin içindeki inanılmaz matematiksel ve astronomik hassasiyet sadece çekiç ve bakır keskiyle mi başarıldı? Yoksa bunlar Anunnakilerin geride bıraktığı teknolojinin kanıtları mı? Sümer tabletleri bize alternatif bir insanlık tarihi sunuyor. Köle olarak yaratılmış, bir felaketten kurtulmuş ve tanrılar tarafından eğitilmiş bir ırkın hikayesi. Belki de dinler bu kozmik olayın anısını taşıyan, zamanla bozulmuş ve sembolikleşmiş anlatımlardır. Belki de içimizdeki o Tanrı'ya ulaşma arzusu, genlerimize kodlanmış olan yaratıcılarımıza duyduğumuz özlemin bir yansımasıdır. Bugün bilim insanlarımız Güneş sisteminin dışında, Plüton'un yörüngesinin ötesinde dev bir gezegenin, Gezegen X'in varlığına dair matematiksel kanıtlar buluyorlar. Bu, Nibiru'nun kendisi olabilir mi? Anunnakilerin geri dönüşü yaklaşıyor olabilir mi? Bu soruların kesin cevapları yok. Ama Kayıp Frekans'ta bizim görevimiz cevaplar vermek değil, doğru soruları sormaktır. Bildiğiniz tarihi sorgulamanızı, resmi anlatıların ötesine bakmanızı ve kendi araştırmanızı yapmanızı sağlamaktır. Sümer tabletleri toprağın altında binlerce yıl sessizce yattı. Belki de insanlığın bu şok edici gerçeği duymaya hazır olacağı günü beklediler. Belki de o gün bugündür.